Ee, vlog çekiyorum ama vlogun bir girişin olmadığını fark ettim. Şu an havaalanına geldim arkadaşlar. İstanbul'a gideceğim. Diş kontrollerim var. Bir arkadaşımla buluşacağım. Ben de dedim ki vlog çekeyim. İlk vlogum bu arada. Çok heyecanlı ve çok garip. Şu an dolmuş geldim. İlk defa böyle dışarıda insanların içinde çekiyorum. Aşırı garip hissediyorum. Ee, bu, bu nasıl bir giriş oldu? Çok fazla araba sesi var. Of ya, özür dilerim ama başına havaalanına gelmek kadar zor bir şey var mıymış? İstanbul'dan hep tek geliyordum ama o kadar çok zorlanıyorum ki şu an. Çünkü elim o kadar dolu ki. Yarım saattir içeri giremedim. Video çekmeye çalışıyorum ve tek başına vlog çekmek aşırı zor. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Bagajımı teslim ettim. Bir yere oturmam lazım ama o kadar erken gelmişim ki. Aşırı erken. Bir saat erken gelmişim. Bir de Giresun gibi küçük küçük bir şehirden. Ne bu korku yani. Kollarım o kadar ağrıdı ki. Bilgisayar çantası taşımaktan. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Birazdan bekleme alanına geçiyorum.
Yeniden merhaba hepinize. Ben dün yani havaalanına indikten sonra pek video çekemedim çünkü şarjım bitti. Zaten aşırı yorgundum. Eve geldiğimde saat sekiz falandı. Yemek yedim, ödevim falan vardı. Onları yaptım. Sonra çok yorgundum, uyudum zaten. Ki uyumam da geceyi buldu bayağı. Çok yorucu bir gündü. Hiç video çekemedim. Bugün sabah derslerime girdim az önce. Şimdi birazdan yine bir dersim var. Sonra Bakırköy'e gideceğim. Teyzemin yanına hastaneye. O zaman çekerim belki. Böyle bir durum güncellemesi yapmak istedim size. Ama vlog çekiyorum. Sürekli sürekli çekmek zorundayım arkadaşlar. <laughs> Video çekiyorum diye linç yiyorum burada. Biz şimdi Acıbadem'e geldik. Yani gidiyoruz. Ee, kapatmam lazım. Ee, ben Melis'le buluşacağım. Şimdi Teşvikiye'ye gidiyorum. Başlıyorum.
Hı.
<clears throat> Merhaba. <laughs> Böyle giriş yapamıyorum. Merhaba, merhaba. Hepinize merhaba. Yeniden merhaba. <laughs> Biz Melis'le buluştuk. Hatta yemek falan yedik. Nasıl ısıracağımızı bilmediğimiz bir hamburgeri. <laughs> Çok kötü anlara şahit olduk.
Rezil olduk.
Ee, sonra ben video çekmeyi unuttum tabii ki.
Buradan sonra ne yapacağız?
Fotoğraf, fotoğraf çekeceğiz. Video çekelim. Merhaba arkadaşlar.
Biz neredeyiz? Önce ondan başla bence.
Ee, doğru. Biz Gasto'ya geldik. Oturuyoruz. Ben buraya gelmek istiyorum. Çünkü çok sevdiğim birinin favori mekanı. Bunu sana söyleyeceğim birazdan.
Tamam. Çok boş bir vlog oluyor. <laughs> Ama sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Evet. Biz nasıl tanıştık?
Evet, nasıl anlat hadi. Melis bugün bana dedi ki ben seni ilk tanıdığımda hiç sevmemiştim.
Evet. Çünkü böyle işte okula gidi- gittim falan. Sonra Sevgi'yle konuşmaya çalıştım. Sevgi beni tersledi. Ben de dolayısıyla hani neden?
Ama neden? Neden? Ağlıyordum.
Tamam, ben de gidip dedim ki hani ne oldu Sevgi dedim. O da bana dedi ki bir şey yok ya diye bağırdı. Ben de dedim ki tamam bu kıza dedim iyilik yaramıyor, bir daha da konuşmam dedim.
Sonra e, biz zaten Melis'le çok konuşamıyorduk okulda falan. Birbirimize bir tık ön yargılıydık ikimiz de. Sonra konuştukça konuştukça ama nasıl konuşmaya başladık bilmiyorum. Bence bunda Hatice'nin etkisi var.
Evet.
Hatice ile ikimiz de çünkü yakın arkadaşız ve ortak arkadaşımız olduğu için. Öyle sonra aha, bir baktım.
Bir baktım buradayız.
Yanımda. Ama şu an çok seviyorum. <laughs>
Bunu koy.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Çok şişko çıkıyor yüzüm.
Benim de öyle. Çünkü öyle zaten <laughs> suratımız o yüzden. Şu an caddeyi bulmaya çalışıyoruz. Biraz yanlış geldi galiba.
Evet, bir de fotoğraf çekilebilecek bir yer arıyoruz. Biz şimdi çok tatlı bir mekana geldik. Buranın önünden geçerken bir kız fotoğraf çektiriyordu ama aşırı aşırı güzel bir kızdı. <laughs> Güzel de çıkıyordu. Sonra kıskandık, biz de içeri girdik. Gösteremedim. <laughs> Ee, fotoğraf falan çekeceğiz. Sonra daha yeni hamburger yedik aslında ama pankek yemeye karar verdik. <laughs> Böyle on kilo almalı bir gün olacak.
Ve içecek.
Evet, bir de içecekleri var bunun.
Ama neyse ki Sevgi Pilates'e <laughs> başladı.
Evet, ben Giresun'a dönünce pilatese başlıyorum. Melis de spor yapacak. Melis'in dumbbell'ları var.
Spora gittim, iki haftada bıraktım.
İstikrar. Bayılacağız. Bir saate yakın olmuştur. Fotoğraf çekmek için bekliyoruz ama asla boşalmıyor. Birileri kalktı. Biz geçmeden önce kadın koşa koşa gitti ve oturdu oraya bizim fotoğraf çekeceğimiz yere. Ve şu an fotoğraf çeken kızların arkasında biz çıkıyoruz.
<laughs> Her şey de bitti, yemekler de bitti şu an.
Bekliyoruz.
<laughs>
Şu an sadece fotoğraf çekmek için bekliyoruz.
Ben Sevgi'ye şurada oturalım dedim ama Sevgi ısrarla dışarıyı bekliyor.
Kalkacaklar. Bence de. <laughs> Arkadaşlar az önce size geçemiyoruz, çekemiyoruz falan dedik ve saniyesinde kızlar kalktılar. Oturduk, şu an çekeceğiz.
Akşam net fotoğraf geliyor o zaman.
Garson geldi, bir dakika. Poz vereyim mi? <laughs> Konuşmamız lazım.
<laughs> Birazdan ayrılıyoruz.
Evet. Ama bugün çok güzel bir gündü. Ben çok eğlendim. Hello. Ee, dişçiye gidiyorum şimdi. Bugün hiç video çekmedim. Zaten bugün çok fazla dersim vardı. Bir dakika duracağım şöyle. Bugün çok fazla dersim vardı. İşte dersler falan filan. Saat altıya geliyor.
Yarın da zaten Giresun'a geri dönüyorum. Şimdi dişçiden çıktım. İşim çok kısa sürdü. Ee, İstanbul'a her ay diş kontrolü için geliyorum. beş haftada bir mecburen ve ya sadece beş dakika falan sürüyor muayenem. Ama onun için bir sürü yol falan filan, bir sürü bir şeyler yani. beş dakikalık muayene için yoruyor beni. Çok yoruyor ve e, ilk defa lastik taktı alt dişli. Aa. Merhaba. Ben havaalanına geldim şimdi. Geç kalacağım diye korktum. Yolda bir ara bayağı trafik vardı. Neyse geldim. Ee, kahve aldım şimdi. Ben dün hatırlamıyorum dedim mi ama dişim hiç ağrımıyordu. Dişçiden çıktıktan sonra sabah bir uyandım. Dişim o kadar <laughs> acıyor ki. Bütün ağzım açıyor. Ağzımı açamıyorum. Bir şey yiyemiyorum. Ay, bir şey yiyemiyorum. Öyle. Geldim. <laughs> Anneciğime kavuştum, çok mutluyum. Çok kalabalık çünkü iki uçak sanırım aynı anda indi. O yüzden o yüzden zaten bu kadar fazla bavul bekledik. Hatta e, bagaj beklerken bir tane adam sinirlendi, böyle bağırmaya başladı falan ve e, bagajların çıktığı yerde böyle perde gibi yer var ya, orayı açtı, oradan içeri baktı, birilerine seslendi falan, çok garipti. Ya video çekmeye çalışıyorum ve videomu sabote ediyorlar.
Gelemezdim ben.
Ben anlamazdım bu şehri.
Anlamazdım dilinden.
Bu şarkıyı çok severim. Aşırı çok severim. Kurallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı, görünce gözüm aşkla yok olanı, coşasım geliyor.